Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Swarm oynamaya devam ediyoruz. İlk videomda biraz ilerleme kaydetmiştim arkadaşlar. İkinci videomda daha çok ilerleme kaydetmek istiyorum. Yani çok içimiz var, o yüzden hemen oyunumuza geçelim. Evet gençler, oyunumuza geçtik. Şimdi ilk olarak teleporttan kaç tane yer açmışım ona bakmak istiyorum. Kristal Swamp'a kadar açabilmişiz arkadaşlar. Yani daha çok açmam gereken yer var. Petlerimiz de bunlar arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. 100K'lıklar falan bayağı bir var. Yani bunlardan kurtulmamız gerekiyor. Şimdi gençler, görmüş olduğunuz gibi bende 180 elmas var. Şimdi bazı petleri satacağım arkadaşlar. Çünkü Game Pass almak istiyorum şu elmasları kullanarak. Daha önce hiç almadım. Evet, 230 oldu arkadaşlar. Neyi alalım? 200'lüğe bunu almak istiyorum. 2 tane pet daha fazladan takacağım arkadaşlar. Bir kez daha kontrol edeyim, almış mıyım? Almışım, tamam. Evet, buradan da görmüş olduğunuz gibi boş yerlerimiz çoğalmış. Şimdi bunları ekipleyelim arkadaşlar şöyle bir. Ve diğer dünyaları açmaya başlayacağız arkadaşlar. Bakalım kaç adet dünya açabileceğiz. Biraz pahalı gözüküyorlar ama elimden geldiği kadar kasacağım. Çünkü petlerimiz de fena değil. Yani iyi petlerimiz var. Aa, burada bir boss var. Boss demek arkadaşlar çok fazla yumurta ve para demek. Önce şu boss'u... Aa, kilitli lan burada, <laughs> doğru ya. O zaman buradan görev yapacağız demek oluyor bu. Bununla biraz konuşmamız gerekiyor. Görevleri bitirdim. Anahtarımızı alalım. Evet, anahtarımızı aldık ve kapımız açıldı arkadaşlar. Hemen boss'u çok merak ediyorum bakalım. Ne kadar yumurta veriyor ve ne kadar para verecek. Şimdi buna, o biraz güçlüymüş ama tek attık. <laughs> Biz de güçlüyüz çünkü. Burası bize göre değil arkadaşlar. Burası çok hafif geldi, kolay geldi yani. O yüzden diğer dünyaya geçiş yapıyorum şimdi. Bakalım burası nasılmış. Yemeklere bakalım. 7 milyon, 6 milyon civarında veriyor. Bakalım Monster'larda 2 milyonmuş arkadaşlar. Burada bana düşük geldi. O yüzden bir kapı daha açıyorum. 25 milyarımız daha gitti. Para kalmadı diyebilirim. Diğer dünyada bakalım neler varmış. Biraz da pet kasalım arkadaşlar. Çünkü açtığım yeni dünyalardaki canavarlar güçlenmeye başladı. Benim petler çok zayıf olmaya başladı. Evet, görmüş olduğunuz gibi 42 milyon en iyi petim arkadaşlar. Sonra 30 milyon ve 10 milyon diye gidiyor. Bunlar herhalde şimdilik yeter. Evet, petlerimiz güçlendiği için daha hızlı bir şekilde para kastım arkadaşlar. Ve 300 milyarlık kapıyı açacağım şu anda. Bakalım bu dünyadaki en iyi monster ne kadar güçlüymüş arkadaşlar. Şuna bir saldıralım. 1 milyar gücünde, iyiymiş gücü. O hepsini saldırmam gerekiyor petlerin. Tek tek deniyorum arkadaşlar. Hepsini saldırırsam öldürebilirim galiba. Evet, öldürdük. Evet gençler, şimdi kuluçka yuvamızı değiştireceğiz. Onu buldum. Buradaki petlere geliyorsunuz. Bakın burada görev var. Birinci dünyanın görevi arkadaşlar bu. İkinci dünyada 5 trilyon veriyor mesela. Üçüncü dünyada başka bir şey veriyor. Dördüncü dünyada silver'ını veriyor. Biz şimdi bronzu tamamladığımız için bronz yuvamızı alacağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi değişti. Bayağı güzel oldu. Eskisinden çok çok daha iyi oldu şu anda. Artık işe yaramayan birkaç tane daha petim kaldı arkadaşlar. Çünkü yeni aldığım petler çok daha güçlü. Bunları satıp elmas almaya çalışacağım.
Bitti, bu kadardı. <laughs> Başka satamıyoruz. Şimdi event petlerini satacağım arkadaşlar. Çünkü ben de bunları artık kullanmıyorum. Hem de 50 elmasa değiştireceğim. Çok iyi oldu. Bir daha alalım. 130 oldu. Güzel oldu. Evet, başka satamıyoruz. Bu kadardı. Şimdi biraz daha pet kasılalım arkadaşlar. Birazcık daha pet açacağım. Bir de bunları Tier 1, Tier 2, Tier 3 yapıyoruz biliyorsunuz ki. Evet, görmüş olduğunuz gibi güzel petlere ulaştık arkadaşlar. İki tane 1 milyar veren petimiz bile var. Evet, bu sefer fena kasıldım. 1Q paramız oldu arkadaşlar. Şimdi 10 trilyonluk kapıyı açacağım. Herhalde bu parayla sonuna kadar gideriz diye düşünüyorum. Bayağı iyi bir para kastım çünkü. Bakalım buradaki monsterlar ne kadar güçlü. 10 milyar. İyi, iki tane 1 milyarlık petimiz var. Hemen hemen öldürürüz biz bunu. Güzel öldürdük ha. Güzel öldürdük. Bakalım bu aldığımız yumurtanın içinde neler varmış. Oo, bir mitik bir de legendary var arkadaşlar. 0.01. İyi, fena değil. Evet arkadaşlar, şimdi de 75 trilyonluk kapıyı açacağım. Oğlum kaç tane kapı var ya? Çok merak ettim. Saymadım da. Evet, bu dünyada bakalım neler varmış neler yokmuş. Aa, bir sonraki kapı 300 trilyonmuş. O zaman vazgeçtim. Direkt direkt diğer dünyaya geçeceğim. <laughs> Bakalım ne varmış abi. Oo, burası bayağı güçlü bir yere benziyor. Şu canavara bakalım. 150 milyar mı? Abi biz bunu öldüremeyiz. Geri gelin, geri gelin. Geri gelin, birazcık daha güçlenmemiz gerekiyor. Önce şu kapıya bakacağım. En son yerin biz öncekindeyiz galiba arkadaşlar. En son yerin kapısının fiyatını merak ediyorum. Açabilecek miyiz acaba? Bakalım ne kadar para isteyecekler, çok merak ettim. 6Q mu? Oha! 6Q arkadaşlar çok pahalıymış ya. Burayı açar mıyız açamaz mıyız çok bilmiyorum ama bakacağız. Evet, yine pet kasmamız gerekiyor tabii ki arkadaşlar. Benim petlerim şu an gene güçsüzleşti. Envanter dolmuş. Şunları biraz birleştirelim. Tier 3, Tier 4 falan yapalım. Oha, tam 312 milyar ama öldürürüz arkadaşlar. Şimdi yeni edindiğim petler çok güçlü. 10 milyar falan güçleri. Evet gençler, son kapıyı da açtım. Görmüş olduğunuz gibi son kapıyı da açtım. Zaten 386 Q var artık. Çok güzel para kasıyorum arkadaşlar bu petlerle. Düştük oğlum resmen aşağıya. <laughs> Oha, ne oluyor? Vallahi aşağı düştük. Her neyse, hemen şu dünyayı gezmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım bu yemler ne kadar veriyor bize. 4 trilyon arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 4 trilyon. Bu Dracos Guard'lar bakalım ne kadar güçlüler abi. 1 trilyonmuş, tek atıyorum görmüş olduğunuz gibi bunlara da. Şeffaf bir yumurta veriyor. İçinde neler var bakacağım. Aa, buraya girsek mi girmesek mi acaba? Buraya düşüneceğim, girebiliriz. Girmeyebiliriz, bilmiyorum. Şimdi bakacağım etrafta neler var neler yok. Aa, tek tip canavar var burada. Evet, tek tip canavar var arkadaşlar burada. Sadece bu açık, diğerleri ise coming soon diyor. Diğer kapılar kapalı arkadaşlar. Buraya girsem mi acaba ya? Girsem ne kazanacağım ki? Bilmiyorum ama. Hatta şöyle petleri de göstereyim arkadaşlar. Bir tane bu eventten 3 trilyonluk bir pet var.
Diğerleri bu oyunun, yani buradaki en son yerin yumurtanın arkadaşlar. En iyi yumurtanın bir altı diyebiliriz ya da iki altı da olabilir. Hatta şu indeksten bakayım ya bir dakika. Şu şeffaf yumurta arkadaşlar. Bu da şuradaki mythic arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Diğeri 200K'da bir çıkıyormuş. Diğeri de 1 milyonda bir çıkıyormuş. Bunlar bizim için şu an zor gözüküyor. Evet gençler, kapıyı açmamaya karar verdim. Çünkü onun yerine Game Pass alırız. Daha mantıklı olur. Büyük ihtimalle oradaki boss'tan da alacağımız şunların arkadaşlar 15-16 tane verecek. Onun yerine gelir burada tak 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 bunları öldürürüm. 100 elmasımız da cebimizde kalır. Çok fazla elmas kazanırsak tabii ki açarım orayı işi sonra. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bayağı bir yoruldum. Güzel, bayağı bir sonuna geldik zaten arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve videolar paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.